Bubbleworks, bir podcast üretimi.
Şeker bağımlılık yaratır mı bir kokain gibi? En sevdiğin tatlı ne mesela?
Keşkül seviyorum.
Keşkül.
Halk arasında böyle söylüyor.
Diyetin içerisine ben çikolata da entegre eden birisiyim bu arada yani.
Dubai çikolatalı diyetin var mı Elvan?
Veremem abi, çok büyük kalorili bir şey yapmışlar. Yani hani dünyayı yedik gerçekten yani. Küt kestim, 21 gün yemedim.
Ya bu 21'i bir
Çözüyor mu? Bak yine söylüyorum çünkü ben buna uyuz oluyorum.
10.000 saat yemezsen falan böyle şey var ya, 10.000 saat kuralım.
Kerem bak ya. Yani. Valla ben senden dolayı hiçbir şeyde oh be diyemedim. <laughs>
Bir bağımlıyla daha sakin konuşur musun acaba?
Bağımlı.
Doktor Kerem ben, Oh Be sohbetlerine hoş geldin Elvan.
Hoş bulduk diyetisyen.
Ne kadar resmi bir giriş yaptı, farkında mısın?
Ya çok kıyafetim resmi hayatım bugün ondan.
Evet, sana bakınca böyle gayri ciddi konuşamıyorum.
Şeker konuşacağım ya, ondan dolayı çok stresliyim bugün. Şekerle ilgili bir şeyler konuşurken strese giriyorum genelde.
Şeker deyince hangi renk aklına geliyor? Siyahla sarı mı aklına geldi şeker?
Şeker deyince benim aklıma turuncu geliyor aslında.
Turuncu mu geliyor?
Evet, turuncu geliyor.
Ben de niyeyse pembe ya. Ne kadar sıradan bir insanım ben.
Pembe. Aa, pembe. Pembe şeker. O pamuk şekerlerden dolayı mı pembe geliyor acaba?
Ne bileyim, kendi shoplar hep pembe olmuyor mu?
Aa evet, oluyor. Ben niye turuncu bir kendi shop şey yaptım?
Ya hiç hardal sarısı kendi shop gördün mü?
Ben acaba havuçla şekeri mi karıştırıyorum? En son hali şekere dönüşüyor aslında havucu.
Sen bence iyi bir şeker tüketicisi değilsin. Beni anlayamazsın.
<laughs> Anlayamam. Şeker seviyor musun?
Ah, çok seviyorum.
Ne en sevdiğin tatlı ne mesela?
En sevdiğim tatlı mı? Keşkül seviyorum.
Keşkül. Aa, çok masum bir şey.
Sütlü tatlı. Halk arasında böyle söylüyor.
<laughs>
Ama şerbet tatlıları falan çok seviyorum. Eskiden mesela hiç baklava sevmezdim küçükken. Sonra iyi baklavalarla tanıştıkça tanıştıkça ön yargım yıkıldı mesela.
Oo, iyi baklavalarla.
Evet. Çok iyi bir künefe mesela severim yani.
Ama her gün yiyor musun?
Olsa yiyeceğiz.
Her gün olsa yer misin gerçekten?
Evet. O yüzden olmaması için özen gösteriyorum. Bir müddet çalıştık. Her gün yiyebileceğimiz her şeyden olsun diye. Şimdi o yediklerimizi elemeye çalışıyoruz.
Peki mesela her gün sana böyle 2 dilim baklavalı bir beslenme protokolü hazırlasam ne dersin?
Alnından öperim seni.
Oh be!
<laughs>
<laughs> Yapabiliriz bunu ama bak işte yani senin boyunda posunda bir adamı da 2 baklava veririm yani.
Boya göre mi veriyorsun sen diyor.
Boya göre, kiloya göre, yaşa göre metabolik hızın ortaya bir çıkacak. Kaç yakıyor bu araç? Bir bakmak lazım yani.
Ne yakıyor?
Hani evet, ne yakıyorsun?
Kilometrede ne yakıyor?
O doğrultuda mesela ortalama hani baktığımızda sen bugün bana desen ki Elvancığım geleyim de bir 5 kilo verdir bana desen, ben de sana ortalama böyle muhtemelen 2200 kalori, 2300 kalorilik bir diyet protokolü hazırlarım. Ki bunun da Dünya Sağlık Örgütü söylüyor bunu. %5 ile 10'u arasında ilave şeker olan bir gıdayı da eğer ki çok zaafın varsa beslenmenin içerisine entegre edebilirim.
Bir dakika şimdi. Şeker yemek ayıp değil mi?
Ayıp değil. Çok karıştı konu Kerem. Yani ondan dolayı ben önce senden cevap bekliyorum. Şeker bağımlılık yaratır mı bir gibi.
Yaratır.
Nasıl oluyor arkadaş bu?
Ya şimdi şöyle düşün, evrim sürecimizde şeker yiyenler öne geçmişler. Bu evrim işi hep böyle ilerliyor. Bir şeyi yapan öne geçtiyse o davranış kalıcı oluyor. Şeker yemek de doğrudan enerji kaynağı olduğu için. Düşün şimdi iki tane atamızı düşün ki bir tanesi bizim atamız değil. Çünkü niye şeker yememiş? O yüzden de doğada geri kalmış. Diğerleri de şeker yiyebilmiş ama şeker doğada serbest halde çok değil. Yani buluyorsun işte ki meyveden aldım biraz.
Toplayacaksın yani.
Bir de tabii hep meyveden almak vesaire gibi işte şeker kamışından aldın. Şeker almak için sindirimine bir sürü de değil mi şekeri tüketebilmek adına bir sürü şey daha almış oluyorsun. O yüzden muhtemelen şekerin emilimi böyle doğrudan olmuyor. Ama şimdi endüstriyel şeker, glikoz şurubu vesaire bunlar tabii şeker tüketimini çok hızlandırdı. Bir de eskiden gidip sen buluyordun. Hareket de eşlik ediyordu buna. O yüzden biz şeker bağımlısıyız. Gidip onları bulabilmek için. Öyle bir beyin evrimimiz var. Ama şimdi getir diyorsun, getiriyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Peki bağımlılığın tanımı şöyle bir şey değil mi? Yani hani mesela bağımlıysan, uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı, onu bıraktığında böyle büyük bir yoksunluk hissi ve o yoksunluktan ortaya çıkan bir davranış bozukluğu ortaya çıkması gerekiyor ya.
Yani craving deniyor ona, yoksunluk hissi. Şeker de bunu yapıyor. Şimdi sen çok şeker yemediğin için bilmezsin. Şey oluyor böyle, orada baklava var. Dünden pasta kalmıştı.
Kafa sallayan arkadaşlar var bu odanın içerisinde, farkındasın değil mi?
Evet, evet. Odada var öyle insanlar şimdi.
Evet. Atakan böyle kafa sallıyor.
İsimlerini söyleyerek rencide etmiyorum.
<laughs> Ben söylüyorum direkt.
Şeker çok ilginç bir şekilde seni çağırıyor. Evde bir çikolata varsa, işte açık bir Nutella varsa, henüz açılmamış senin tarafından açılmayı bekleyen bir Nutella varsa mesela. Nutella'yı da çok andık ama diğer çikolatalar da bence 3 aşağı 3 yukarı.
Yani ama
Şimdi bir de Dubai çikolatası var. Bu ne ya?
Dubai çubuğu. Yani şöyle söyleyeyim, ben şey diyorum yani hani diyetin içerisine ben çikolata da entegre eden birisiyim bu arada, yani mutlaka veririm. Çünkü şunu seviyorum, insanların veremem abi, çok büyük kalorili bir şey yapmışlar.
Dubai çikolatalı diyetin var mı Elvan?
Yani hani dünyayı yedik gerçekten. Yani daha kalorili bir dünyayı nasıl yiyebiliriz'e gidiyoruz. Bu doymazlık ne zaman dengeye girecek bilmiyorum ama yani bir doymazlığımız var.
Bir kere şeker bağımlılık yapıyor.
Evet, net miyiz?
Onu konuda anlaşalım.
Tamam.
Evet.
Okey.
Şeker bağımlılık yapıyor. Bizim beynimiz bağımlı olmaya müsait. Şeker de bunun aracılarından bir tanesi.
Peki şekerin bağımlılığı ile ilgili tedavi protokolü bir hekim olarak sence küt kestim 21 gün yemedim çözüyor mu bunu?
Şu anda yok. Ya bu 21 bir
Bak yine söylüyorum çünkü ben buna uyuz oluyorum.
10.000 saat yemezsen falan böyle şey var ya, 10.000 saat kuralı falan.
Keremcim bak ya. Yani hani gerçekten sinirleniyorum. Bu kadar keşke basit olsa çünkü ben 20 yıldır biliyorsun hani klinikte danışan takip ediyorum ve sadece kilo yönetimi çalışıyorum. Yani obezite yaşayan, yani obezite problemi yaşayan insanları, aslında obezite de bir yeme davranış bozukluğu zaten, yani oradan çıkan bir hikaye ve evet bu kişilerin şekerli gıdalara karşı zaafları ve tüketimle ilgili sıklıkları çok yüksek. Ama böyle bir insana bunu hiç tüketmeyeceksin demenin işlevselliği en fazla 3 hafta. Yani Kerem bunu hani galiba sana 10.000 vakadan böyle klinik gözlem olarak anlatabilirim. Ama şunu yapıyorum mesela. Diyorum ki hangi gıdaya karşı daha çok zaafın var? Dedin ki hiç unutmuyorum bak zamanında Antep'ten gelen bir tane danışanım, kulakları çınlasın.
Ay Antep'te pek zor.
Ve Bana yani hani dedi ki hocam dedi zayıflatabiliyorsanız beni dedi baklavayla zayıflatın dedi. Hatta dedi bizim İmam Çağdaş'ta, ben de hiç bilmiyorum İmam Çağdaş baklavası nedir falan.
Çok cahilsin bu konularda.
Ama o zamanlar ben orada <laughs> Atakan aşk olsun.
İmam Çağdaş'ı bilmeyen bizden değildir.
Daha 26 yaşındayım. Körpe diyetisyen. <laughs> Yani ondan sonra tamam dedim. Madem öyle ben size dedim günlük 4 dilim baklava vereceğim. Ama beyefendi de 160 kilolardaydı. 4 dilim baklava vereceğim. Siz de bana kilo vereceksiniz, geleceksiniz. Bana da gelirken şu İmam Çağdaş baklavasından bir getirin dedim.
Aa, öyle tanıştın yani.
Evet, aynen öyle tanıştım bu arada. Gerçekten de çok lezzetli bir baklava. Hani yani muazzam lezzetli.
Ya evet evet gerçekten.
Onun bir yeme tekniği falan filan varmış. Onları öğrettiler bana.
Evet, tersini damağına koyacağım falan gibi.
Tersine öyle teknikler öğrendim.
O bana abartılı geliyor ama.
Teknik yani ama bir işte hani böyle bir şey var, saygı var orada bir tatlıya karşı. Ve 4 dilim baklava vererekten aslında kilosunu yönettik. Şimdi ne yaptı?
Ama 4 dilim baklava da muhtemelen onun için çok azdır diye düşünüyorum.
Evet, çünkü bu kişi yani günde yani neredeyse 1 kiloya yakın baklava yiyen birisi.
Yarım tepsi yiyordu.
Şimdi bana da şimdi bu şekerle ilgili bağımlılığı, çok yeme davranışı olan çocuklar geliyor Kerem. Yetişkinler geliyor. Evet, kadın geliyor, erkek geliyor. Ama özellikle çocuk grubu çok hassas bir grup. Bu çocuklardan bunu hayır tüketmeyeceksin dediğin noktada o çocukla o iletişimi yönetmek mümkün değil. Yani onun için evet taşlıyorlar.
Valla şu an seni taşlıyorlar. Şu an YouTube'daki şeyin altında böyle diyetisyen mi olur falan filan diye.
Yani beni gerçekten taşlasınlar ama ben bunu klinikte yöneten birisi olarak söylüyorum. Biz bunu o hani makul miktarlara çektiğimizde kişi de o dediğimiz yoksunluk hissi var ya, ona düşmesini engelliyoruz. Çünkü kişinin elinden aldım onu, hiç tüketmesin dedim hayatım. 3 hafta sonra diyetimi patlatıyor bak Kerem. Çok net söyleyeyim ve hatta ortadan kayboluyor. Ben yapamıyorum arkadaş diyor. Ben o yiyecekten ayrı kalamıyorum diyor. Bazısı da tamam bozdum ama hocaya yine de gideyim yapayım diyor. Şimdi böyle de şeyleri var. Ama uzun süre tamamen uzak durmak gibi bir şey yok. Ama şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki ya gel işte bir tane bisküvi vereyim sana. Atıyorum işte bir tane karamelli bilmem ne vereyim ya da işte petibör diyelim.
Bence karamel de çok zararlı bir şey.
İşte tabii ki. Ama işte bu zararlıları ancak azaltarak ve makul miktarlara getirerek ve bak tüketebilirsinin konforunu vererek ve kişiye bak yoksunluğa düşmeyeceksin gibi bir strateji üzerinden sürdürülebilir olduğunu gördüm hayat.
Ya bu davranış değişikliği kuralı aslında.
Evet.
Şimdi bu davranış birden sönümlenmez. Bir alışkanlığımız varsa ondan bir şey elde ediyorsak, biz bir şey kazanıyorsak birden hemen değişmesi mümkün değil bu işin. Buna katılıyorum. Ama sönümlendirmek için kısıtlama, belli bir orana indirme bir yöntem. Bu yöntem de kullanılıyor bağımlılıklarda. Ya da tamamen izolasyon ve vücudun artık onsuz yaşamaya alışması için vücuda bir alan tanımak. Şeyde ben kafam karışık. Acaba az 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 verdiğimizde vücudun buna alışması mekanizmasının önüne mi geçiyoruz? Orada kafam karışık. Davranışsal olarak yaptığın şey doğru ama vücut şekeri çağırıyor olabilir mi Elvan? Burayı bir anlamak istiyorum.
Şöyle bir şey var. Yani hani günün sonunda karbonhidrat, hangi karbonhidratı alırsan sebzeni ye, meyveni ye, tahılını ye, bakliyatını ye. Hani bakliyatta da karbonhidrat var bir miktar. Yani bunun son haline biz zaten şeker diyoruz. Yani en son haline geldiğinde bir şeker ortaya çıkıyor. Ama biz Evet, ondan dolayı bir kere şeyin karışmasını hiç istemiyorum.
Hepsi şeker.
İnsanlar şunu karıştırıyor. Meyve yemeyi şeker yemek zannediyor. Yani meyve sağlıklı beslenme protokolünün içerisinde olması gerekiyor ve şeker, hatta şekerli gıdaya yönelmemek için, yani şeker ilavesi olan gıdaya yönelmemesi için meyve aslında bizim için büyük de bir koz. O davranış değişikliğini yönetmek adına. Nitekim örnek.
Ama şimdi bazı diyetlerde mesela diyor ki meyve de çok kısıtlanıyor.
Evet, işte bunlar çok rigid söylemler.
Dünya Sağlık Örgütü 4 öğün meyveden bahsediyor.
Ne? 400 gram meyve, 400 gram da sebze.
4 öğün sebzeden bahsediyor mesela.
Tabii, aynen öyle. Tam öyle. 400 gram meyve, 400 gram sebze. Çünkü bunların içinde lifler var en başta. Tek başına gelmiyor oradaki fruktoz. Hani hep böyle karşılaştırma yapıyorlar ya. Fruktoz sofra şekerinden de daha çabuk kan şekerini yükseltiyor.
Doğru ama
Tek başına alırsan onu evet, ama sen onu liflerle alıyorsun. Bir sürü mikronütrientlerle beraber alıyorsun. Onun için kan şekerini yani tamam, vitamin, minerallerle ve antioksidanlarla alıyorsun.
mikronütrient falan neler anlatıyorsun şimdi ya?
Onun için öyle aniden çıkarttığı falan yok. Hatta yanında eğer şekerle ilgili hassasiyetin varsa yediğin bir proteinli gıda nedir? Bir avuç böyle badem yedin. Bir bardak.
İşte o yüzden tatlıyı sütlüye falan öyle şeyler vardır ya.
Evet. Mesela senin o keşkül dediğin şey benim için çok masum. Bir kase keşkül yediğinde en fazla içerisine bir çorba kaşığı kadar şeker giriyordur hayatım. Eğer ki sen Elvan ben bir kase keşkülle bu olayı çözerim.
Bol şam fıstığıyla olacak ama.
Şam fıstığını da koyarız. Çok kavrulmasın ama. Ona göre sen ben bunu istiyorum.
Kavrulması ne sakıncası var? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Yani konu karıştı.
Çok önemli bir konuya denk geldik şu anda.
Evet, ben kuru evet çok
Halk bizi dinliyor. Fazla kavrulmuşu daha makbul değil mi bu şam fıstığının?
yok, fazla kavrulmuş kısımda biz <chuckles>
O daha pahalı bir kere, onu söyleyeyim yani. <laughs>
ya biz yağlı gıdaları, yağlı tohumları kavurduğumuzda, yaktığımızda evet, kanserojen tamamen bu.
Kanserojen oluyor. Ya bu kanserojen her şey çok lezzetli olabilir mi?
Öyle, yani orada birazcık tabii akrilamid devreye giriyor.
Karamel. Karamel.
Tabii karamel diyor, ben tuzlu karamele bayılan birisiyimdir mesela yani çok severim gerçekten. Ama her gün yeme davranışında değilim. Yani ben ondan tuzlu karamel, valla bence tuz, şeker ve yağın Londra'da.
Elvan, bu tuzlu karamel ne ya? Ben bunu yurt dışında öğrendim. Türkiye'de hiç görmemiştim.
Ben orada çok sevdim onu.
Londra'da öğrendim. Salted karamel diye bir şey var. En başta bana saçma geldi. Sonra alıştım ama. Bütün saçmalıklara zaman içerisinde alışıyor olabilir.
<chuckles> Aslında şekere göre tuza daha çok alışıyoruz. Yani tuz bizi bir gıdada daha güvenli tutuyor bu arada. Hatta buna en örneklerden bir tanesi 5. tat diye geçer hatta umami.
Umami.
Anne sütüne benzer bir, anne sütündeki o tada benzer bir tadı olduğu için kişide güvenlik hissi oluşturuyor. Bebekleri böyle tatları vermişler. Tatlı, işte tuzlu, ekşi, şekerli, bir de umami. Anne sütündeki o yüz ifadesini en çok hangisinde yakalayacağız diye umami. Şimdi evet, gelelim konuya. Çocuklara bakıyoruz işte böyle noodle'lar falan tüketiyorlar ya, içerisinde çünkü umami lezzeti var, ondan kaynaklı.
Ne bir tuz vardı. Şimdi ismini hatırlayamadım.
Monosodyum glutamattan bahsediyorsun.
Ha, monosodyum glutamat, bravo.
Tabii tabii. Yani hani bunu zaten mesela Çin tuzu diye söylüyorlar.
Çin tuzu diyorlar ona. O niye Çin tuzu?
Tüm dünyada aslında işte Çin tuzu dediğimiz yeni 5. lezzet ve bizim çok da hayır diyemediğimiz de bir lezzet.
Bazı amino asitlerde de var bildiğim kadarıyla.
Evet, tabii ki. Yani hani umami dediğimizde zaten ilk aklımıza şey gelsin, yani domates gelsin yani. Hani domatesi bir şeylere ekleyip yemeği biz neden salçalı ve domatesli yiyoruz? O lezzeti Seviyoruz ve kabul ediyoruz, ondan kaynaklı aslında.
Ya şu domates meyve midir, sebze midir?
Meyve.
Meyve mi?
Meyve.
Son kararın mı?
Son karar. Şuradan bakayım.
<laughs>
<laughs> Son kararım ya meyve. Meyve. <laughs> Meyve diyorum. <laughs> Ve sonradan çok gelmiş. Sonradan gelmiş, dahil olmuş aslında hayatımıza da, mutfak kültürümüze de.
Orada da öyle şeyler var ya, Osmanlı mutfağında yoktu. Fatih Sultan Mehmet bunların hiçbirini yemedi falan.
Osmanlı mutfağı. Osmanlı mutfağında soğan vardı böyle karamelize edilmiş. Mesela bak karamelize ediliyor, tatlandırılıyor.
Soğanın karamelizasyonunda bir problem var mı?
Ya tabii yine yakıyorum, karamelize ediyorum. Hep var aslında.
Bu yanıktan korkuyoruz.
Yanıktan korkarım. Ben bir beslenme uzmanı olarak hani bir şey kanser eder dediğinde yanık kanser, yani yanmış gıda kanser eder derim.
Izgara etler falan aslında hep zararlı.
Yani hani ondan dolayı da hani buna ne kadar maruz kaldığın tabii ki önemli. Yani gittim de bu hafta sonu Kerem'le mangal yaptım, yanmış köfte yedim, ertesi gün kanser olacağım anlamına gelmiyor.
Ama bir Kerem'le yapıyorsa, bir Ahmet'le, bir Mehmet'le yapıyorsa.
Evet, her evet.
Çok kamu spotu gibi oluyor bu toplantı. Başka bir şey anlatalım.
Ay tamam tamam okey ama ne yapayım şimdi?
Yanmış gıda yemeyin. Izgara et yemeyin.
<laughs> Tamam okey ama şekerle ilgili en azından rahatlatmış olmam lazım seni.
Izgara sebze çok yaygın. Bir dakika. Ben ızgara sebze yiyince sağlıklı bir şey yediğimi düşünüyorum.
Tamam okey, yatırma yine, yanmasın.
Şöyle hızlı hızlı çevirsin.
Hızlı hızlı çevirsinler, güzel olsunlar. Ama şekerle ilgili oh be demedim, ben verdim yine sana 2 baklavalı diyet yazayım dedim o kadar. Rahatlamadın mı?
Ya işte burada tekrar söylüyorum.
Bak inanmadın.
Şeker, özellikle insülin rezistansı varsa az şeker çok şekeri çağırıyor bence. Orada şey psikolojisini anlayamıyor olabilir miyiz? Yani anlayamıyor olabilir misiniz? Ben kendimi öbür gruba dahil edeceğim. Çok tatlı verenler. Tatlıyı bir kere yemeye başladığında bu insülin rezistansı olanlar tatlıya doymuyorlar.
Evet.
Ondan sonra başka bir şey daha, başka bir şey daha, başka bir şey daha. O yüzden tatlıyı çok kısıtladığımız diyetler de acaba iyi olabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, kişiden kişiye değişiyor.
Yani biz aslında hiç çikolata yemesek ölür müyüz?
Yani
Aslında hiç yemesek ne olur?
ya ölmeyiz ama tanışmışız hayatım. Atalarımız tanışmış, annelerimiz güzel kekler, baklavalar yapıyor. Kusura bakma, sıfır şekerli, sıfır karbonhidratsız bir hayatın bundan sonrasında çok da mümkün bir tablosu yok açıkçası. Onu çok net söyleyeyim sana. Biz bunu nasıl yönetmemiz gerektiğiyle ilgili farkındalığımız olacak. Çok net. Şeker şekeri çağırır mı kısmına geldiğimizde şöyle, miktar kıymetli, kan şekerinin dengede kalmasıyla ilgili aldığın karbonhidratın da bir miktarı olması lazım. Üstüne çıktığında, özellikle şekerde üstüne çıktığında, yani az şeker çok şekeri çağırmıyor. Çok net. Bunu ben zaten klinik olarak da gözlemliyorum. Az şekerde kan şekeri zaten dengede kalıyor. Bir de beslenmenin bütünü olması lazım. Yani bu kişi sabah kahvaltısını yapıyor, sebzesini tüketiyor, proteinlerini alıyor, sütünü, yoğurdunu tüketiyor. Bir de üzerine atıyorum 2 dilim de baklavası var bu menünün içerisinde. Ben bunu doğru bir kompozisyonda oturtursam hiçbir problem olmuyor. O insülin direnci düşüyor. Kişi bir süre sonra ya hocam artık canım öyle eskisi gibi baklava istemiyor, yemesem de olur diyor. Bunu ben galiba 10.000'in üzerinde vakada deneyimlemiş birisiyim artık yani. Bu konuda da çok netim yani.
Bak bu da enteresanmış.
Hani Çünkü hani literatür de okuyorum tabii ki. Hani tamamen keselim kısmına bir uzman olarak tabii ki sıfır şeker tüketelim. Yani ne güzel meyve varken niye gidelim ekstra şeker tüketelim diyebilirim. Ama dünya öyle bir dünya değil. Hele de şu anda bak ne dedim bana, Dubai çikolatası diyorsun. Yani gerçekten artık hani overdose yani hani bir yandan şeye çok gülüyorum ben.
Dubai çikolatası nedir ya?
Bir gün öncesinde influencer ablamız yani hani gerçekten böyle detoks suyunu paylaşıyor. Ertesi günde Dubai çikolatasını gösteriyor. Yani o kadar karmaşık mesajlar veriyoruz ki insanlara. Onun için evet.
Ama nasıl bir alansa, kızla dün şeye gittim. Osman Bey'e gittim. O şey tarafı var ya işte kapalı çarşı tarafları falan filan. Oraları geziyorum ben. Onu çok seviyoruz. O fotoğraf çekmeyi seviyor. İşte fotoğraf çekiyor falan. Baba dedi herkes Dubai çikolatası çıkarmış. Her marka Dubai çikolatası çıkarmış.
Her marka çıkıyor.
Millet evinde yapıyor işte Dubai çikolatası.
Trend yani yemek artık çok ciddi anlamda zaten yemeğin önceden de öyle bir tarafı vardı ya hani senin sosyal pozisyonunu belirliyordu yemek. Yani tercih ettiğin gıdalar, sofranın kuruluşu, içerisinde bulunan yiyecekler. Hani saraylılar işte o buğdayın kepeksiz halini saraylılar tüketiyordu da işte halk daha çok böyle kepekli yeni öğütülmüş halini tüketiyordu. Bu hep vardı.
Şimdi de kepeklisini zenginler.
Evet, şimdi de oraya dönüyoruz. Çünkü en sağlıklısı oydu yani aslında. Şeyde de Dubai çikolatası da öyle. Yani trend bir şey ve bir yere ait olmak ve onu bir gıdayla oturtturmak daha da kolay oluyor tabii. Yani çünkü gıda hep tükettiğimiz bir şey ya. Daha böyle kabulü var. Öyle olunca da insanlar onu yediğinde bir yere ait, bir şeyi temsil ediyor, bir trendi yakaladı.
Ama şeker seven biri için inanılmaz bir şey bu Dubai çikolatası maalesef.
Çok üzücü. Çok üzücü. Yani hani bu bağımlılık zaten derinleşiyor.
Yani işte o baklava da var içinde gibi, o tatlı da var, kadayıf da var gibi. Yani bütün tatlıları bir yere sokuşturmuşsun. Onu artık kaçak kaçak yiyoruz.
Bir tane en son bir araştırma okudum. Araştırmada en çok tükettiğimiz tatlı olarak görülen şey şu anda yeni nesilde dondurma hayatım bu arada.
Evet.
Evde daha fazla dondurma tüketiyoruz.
İnanılmaz.
Evet, yani ben dondurmayla ilgili
Amerika'daki obezitenin yarısı dondurmadan olabilir.
Evet, yani, hani, bu, hani, meyveli yoğurtlar, dondurmalar biraz böyle birbirlerine karışmış konular bunlar da aslında. Orada da, yani, hep porsiyon. Ben orada şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hani, bu da böyle bence herkesin kulağına küpe olsun. Ortalama 200 kalorinin üzerinde olan herhangi bir tatlının porsiyonunu lütfen tüketmeyin. 200 kalorinin üzerine çıkmaması gerekiyor.
Hayatım 200 kaloriyi biz gözümüze damlatırız.
İşte bak, hani, dediğin gibi bir evet.
Sen 200 kalori dediğin ne?
İşte, senin için bu mesela sen bana geldiğinde aslında şeyler var.
2 kaşık dondurma.
Mesela 90 gramlık Atatürk Orman Çiftliği dondurmaları vardır ya, onlar mesela ortalama 100-120 kalori.
Onu tek hamlede yiyen insanlar için tabii ki.
Ben ne diyorum? İşte bak orada davranış geliştirmen lazım. Diyorum ki ya içerisine gel bir miktar.
Dondurma nasıl yeniyor biliyor musun?
Nasıl yeniyor? Bak anlatsana.
Sana ben bir anlatayım ya.
Dondurma nasıl yeniyor biliyor musun?
Evet.
Kovayla satılıyor biliyorsun.
Evet, kaşık kaşık yiyor.
Kovayı alıyorsun, yiyorsun.
Beyin orada hangi modda oluyor? Ben çok merak ediyorum.
Ya işte burası biraz da gamification, o kovayla almalar, yani dondurmanın öyle satılması, kaşık kaşık yenmesi. Mesela dondurmayla birlikte meyve yemek. Bu ekşi meyveler, beriler, bilmem neler. Onlarla dondurmayı karıştırıp yemeler. Cookie'li dondurmalar çıktı mesela, yani özrü kabahatinden beter gibi. İçine bir de cookie'ler, yok işte o kekler falan.
Peki bunları anlatıyorsun. Nasıl sıfır şeker olsun hayatım? Hadi birkaç kişiyi alalım, biz uzak tutalım, onları bir yere de kapatalım bence bu dünyadan.
İşte onu soruyorum. O zaman bana şunu söyle, yani insanlar nefsine hakim olsun, uyuşturucu da kullanmasın. Niye yasaklıyoruz uyuşturucuyu?
Kesinlikle öyle. Yani hani bak gerçekten.
Yani uyuşturucuyu niye yasaklıyorsak şekeri de bu manada kısıtlamak zorunda, endüstri kısıtlamak zorunda. Çünkü şekere bağımlılık yaratılıyor, erişimi çok kolay.
Evet. Kolay, evet.
Yani diğer maddeleri nasıl kısıtlıyorsak, satışını yasaklıyorsak bir yerlerde işte onların satılmasını önlemek ya da kontrol altında tutmak, alkol de bağımlılık yapıyor biliyorsun.
Evet, alkol de bağımlı.
Sigara da bağımlılık yapıyor. Bununla ilgili kısıtlamalar var. Şeker de bunlardan çok uzakta bir yerde değil.
Değil ama en çok tehlikeyi ben size şöyle söyleyeyim. Yani çiğnediğin, tükettiğin gıdadan çok birinci sıraya içecekleri koyuyorum. Yani likit şeker içerenler. Bence ilk sırada kahve var. Aromalı kahveler. Çocuklar şöyle 400-500 kalorilik kahveleri içerken içlerinden avuç avuç şeker tüketiyorlar. Onu söyleyeyim öncelikle.
Evet ya, bir ara takıldık o white chocolate mocha'ya ilk geldiğinde ülkemize.
Üzgünüm. Bu mesela tehlikeli olanları ayırt etmemiz gerekiyor. İkincisi mesela evde şunu yapmayı da ben çok fazla şey yapmıyorum. Bütün meyvelerden karışım yapıp bu kadar bir kendisine smoothie hazırlıyor hanımefendi veya beyefendi. Ve diyor ki yani 500 gram meyve giriyor oraya. Siz çiğneyerek tüketebileceğiniz tatlı bir gıdayı böyle içecek haline getirdiğinizde kan şekerinde daha olumsuz tabloya sebebiyet veriyor.
Vay benim başıma gelen. Smoothie de mi zararlı?
Yani hiç.
Olay <laughs> varan bir.
Yani gerçekten. <chuckles> Ya dilimle ye güzel arkadaşım, ısırarak ye ne güzel.
Smoothie de mi zararlı?
Bak bunlar çok önemli.
Ya aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin anlattığın şeylerde hep ben onu hissediyorum bütün konuşmalarımızda. İnsan özenli olması lazım.
Evet, yemesine.
Yani özensiz bir hayat nihayetinde bu yeme davranışlarını çok pekiştiriyor.
Evet, kesinlikle.
Koca bir kova mısır da alıp yemek bence aynı şey.
Evet.
İşte o kaşık kaşık dondurma yemek de aynı şey. Baklava yani bir tane iki tane değil. Bir de mesela yanında yoğurtla tatlı yiyenler var mesela.
Evet. Biz Karadenizliyiz. Baklavayı ayranla tüketiriz.
Evet, ben de çok seviyorum ayranı ama bir yandan da şunu düşünüyorum.
Çok güzel.
Diyorum ki tatlının tadını kısıyor. Yani tatlı bir yerden sonra bayacak beni.
Evet, ondan.
Ona müsaade etmiyor. Sonra daha çok tatlı yiyoruz.
<laughs> Orada bayılmak istiyorsun yani. <chuckles>
Böyle sırtımın üzerine yatayım, karnımı kaşıyım falan. Sürekli öyle bir yere doğru gitsin istiyor insan maalesef.
Ben zaten evrimi <chuckles> tamam.
Şeker bağımlılık yapıyor. Aman bunun altını çizelim.
Şeker bağımlılık yaratıyor ama bence yönetilebilir.
Bir bağımlıdan bilgiler.
<laughs> Bir bağımlı bugün açıkladı. Ama bence yönetebileceğimiz bir şey, onu söyleyeyim. Yani yıllardır yöneten bir beslenme uzmanı olarak söylüyorum. Onun için tek şeyim, önerim şu olacak. Ne olur rigid söylemlerden uzak duralım diyetle ilgili.
Peki bir beslenme uzmanına gitmek zorunda mıyım ben bunun için?
Yani şöyle, davranış değişikliğinde bir dönem, yani Elvan Odabaşı'na gelmek çok büyük avantaj.
Reklam gibi oldu ama.
<laughs> Özellikle bu konuda hani böyle yoğunlaşmış birisine. Yani bence beslenme uzmanı eğer ki sana yeme davranışı konusunda mantıklı çözümler üretiyorsa senin hem fizyolojik durumuna hem sosyal çevrene, bence en çok sosyal çevre etken. Fizyolojik durum önemli ama yani sosyal çevren, alışkanlıkların, bunları göz ardı edemiyoruz hayatım. Onlarla beraber sana çözüm üreten birisi ise evet bence en az bir 6 hafta bir beslenme uzmanıyla bir yolu yürü. Bak 3 hafta demiyorum, 21 gün, bir 6 hafta. Orada belirli davranışlarını değiştir ama hepsini değiştirmek için gitme. Her şeyi de yanlış yapmıyorsun aslında.
Bence bu davranış değişikliği konusunu başka zaman konuşalım.
Evet, tabii.
Çünkü bugün gerçekten şekerin iyi halleri ama hiç oh be diyemedik. Yani bak ben direniyorum orada.
Ben sana oh be diyor, diyorum. Sen evet ya, baklava verip diyet yapacağız diyorum. Bir oh be der misin?
O zaman şöyle diyorsun bana, ben öyle anladım.
<laughs>
Bir miktar şeker tüketmekte bir sıkıntı yok ama buna bir eşlikçi olsun.
Evet.
Yani bir diyetisyenle vesaire böyle kendi kendimize bunu öğrenmek lazım.
Evet, kesinlikle. Bunu öğrenin. Yani yeniden şekerde sınırı öğrenin.
Bravo.
Bence az şekerli hayat mümkün.
Valla sınırlı hayat çok kıymetli bir şey. Sınırlı hayatı da konuşalım. Evet, bugün o zaman nelerde oh be dedik?
Valla ben senden dolayı hiçbir şeyde oh be diyemedim. <laughs>
Bir bağımlıyla daha sakin konuşur musun acaba?
Bağımlı.
Bugün o zaman hiç şeker, sıfır şeker, hiç şeker tüketmeyeceğiz ya da insanlar şeker tükettiklerinde bir yandan da utanıyorlar. Elvan, yani çok tatlı yiyor olmak bugün o kadar out bir şey oldu ki insanlar bu konuda utanç yaşıyorlar.
Evet bak bu da var yani. Evet.
Demek ki bunun açık kapıları var. Uzmanların bu konuda bize önerebilecekleri hala bir şeyler var. En azından burası bence oh be dedi.
Oh be dedirttirdin mi?
Evet.
Bana da dedirttirdin.
Ama bağımlılık yapacak kısmı var. Bir bağımlıysanız buna da oh be dedi bence herkes.
Bağımlılık yapacak kısmı var. Yani hani evet, bağımlıysanız bunun da ayrı tedavisinin görülmesi gerekiyor Kerem.
Evet, bunun değerlendirilmesi lazım. O zaman şekere şimdilik küçük bir mola verelim.
Kesinlikle.
Şeker konusu bence daha çok konuşulmaya değer bir konu.
Derinleştirelim.
İlerleyen bölümlerde tekrar ele alırız.
Anlaştık. <chuckles>
Bubbleworks, bir podcast üretimi.